Hacı Bektaş Veli'den bahsettik. Anadolu'ya, Balkanlara uzanalım. Hacı Bektaş Veli'den başka mübarek zatlar var mıydı? Kimler vardı? Sorusunu sormak istiyorum.
Hacı Bektaş Veli ile bağlantılı Sarı Saltuk Hazretleri var. Sarı Saltuk Hazretleri e, hemen bir e, Karadeniz'de Sinop, Sinop'a gidelim. Sinop'ta yetişmiş bir Çepni Türk'ü. Sinop'tan Yesi'ye geliyor. Yesi'de Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nden el alıyor. Orada belli dersleri alınca, hızla gelişince ona diyor ki evladım diyor seni Hacı Bektaş'a takviye olarak gönderiyorum diyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin yanına geliyor Sarı Saltuk. O da bir cengaver. Bir süre Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin yanında kalıyor. O da eğitimi tamamlayınca o da ona Kızıl Elma olarak Balkanları gösteriyor. Balkanlara Sarı Saltuk Hazretleri Hoca Ahmet, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin e, talimatla gönderdiği o değerli büyüğümüz Osmanlı'dan tam yüz yıl önce, tam yüz yıl önce Balkanlara geçiyor. Balkanlarda gönülleri fethediyor. Arkasından yüz yıl sonra Osmanlı geliyor, diyarları fethediyor.
Evet.
O hazırlamış, coğrafyayı hazırlamış.
Bu böyle bir şey gerek vardı değil mi hocam? Yani bu zemine gerek vardı, bu atmosfere gerek vardı ki e, biliyorsunuz Osmanlı o dönemde iskan politikasını çok net bir şekilde uyguladı.
Mutlaka var.
E, Balkanların Türkleşmesi. Belki de bu mübarek zatların oradaki çalışmaları, çabaları e, bu yapılan iskan politikasının tam anlamıyla oturması sağladı.
Ömer Lütfi Barkan hocamız bu büyüklerimize kolonizatör Türk dervişleri diyor. Ben çok sevmiyorum kolonizatör kelimesini ama kolonizatör Türk dervişleri tabirini kullanıyor. Sarı Saltuk gibi diğer Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin değişik coğrafyalara gönderdiği Alperenleri, Serdengeçlileri, Akıncılar için. Sarı Saltuk Hazretleri o coğrafyaya gittiğinde bugünkü Romanya'nın Dede Ağaç o bölgede, Babadağ bölgesi, o bölgede şeyi esas ilk gittiği yer.
Sadece bir kabri de yok galiba değil mi hocam? Birden fazla çok seviliyor galiba.
Avrupa'da on sekiz civarında bütün bütün coğrafyada da otuza yakın yerde Sarı Saltuk'un kabri var. O kadar insanların gönlünü fethetmiş ki Ohri'ye gidiyorsunuz. O, o Ohri'deki adı Aziz Naum. Aziz Naum olarak oradaki Hristiyan insanlar da benimsemiş onu. Böyle değerli büyüğümüz. Neden? Onlar benim gibi çok konuşanlar değil.
Estağfurullah.
Onlar hal ehli, yaşayarak, rol model olarak yapıyorlar.